Maskeden selam gençler. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu yanımdaki eleman var ya, işte onunla beraber yapacağız. Şey ıı, açık olsun ya. Buna sağ tıklıyoruz abi bak. Tıkladık ya, quest list diye bir şey açılıyor. Buradan bu bize görevler veriyor. Biz ise bu görevleri hem tamamlayacağız hem ise ayrıyeten bildiğiniz yapacağız işte ya bir şeyler. O kısım zaten çok da önemli değil. Bence artık videoya başlayalım. Eymiş. Karanlıkta oynuyorum da biraz e, tuşlar görünmüyor, ışıksız klavye. Hadi bakalım hayırlısı. Peşimden geliyor da hiç ümit vermiyor, biliyor musunuz? E, az önce indirdim modu. Aman neyse boşver. Aslında sıçrasak. Sıçrayarak başta bir odun kazalım ya. Etrafta çünkü hiç odun yok bildiğim kadarıyla. Katil tavşan. Çok zor yakalanıyor, boşver ya. Videonun yani kısacası boş yerine içine sıçmayak. Bu arada modda eşyalar da var, haberiniz olsun bizim yapabildiğimiz de. Bu eleman bize giysi falan verebiliyor yani. Benim bildiğim kadarıyla. Boşluk. Arkadaşlar e, modda sağ klikle waypoint falan vardı da neyse onu diğer bölüme ben ayarlarım ya. Şimdilik böyle. Ne yapar? Yani bekliyoruz. Kırılsana ya. Yıllığına mı kırılıyorsun? Al. Al. Yok artık. Kırıl. Balta hızlıca yapmam lazım ya. Noob Reis'e döndük, saçmalığa bak. Dalga mı geçiyorsun ya? Klavyeyi yeni kullanmaya alışıyorum da. Çok zor ya kullanması. Yani zor değil de ben malım. Kırıl artık. Ebenin. Bak ağzımı bozma, kırıl. İki tane yeter gençler ya şimdilik.
Bir de kanal hani büyümesini istiyorum. Abone olup like atarsanız kanal büyür. Bir de e, Maskeli diye bizim Instagram hesabımız var. Oraya da uğrayabilirsiniz. Oraya şu anlık reels falan paylaşma yok da. İleride paylaşırız ya. Hiç merak etmeyin yani o kısmı. Ver bir tane crafting table abi. Arkadaşlar şu an süreyi doldurmaya çalışıyorum. Yani süre dediğim hani şu sıçrama Q'ya bastık ya. Bildiğiniz direktman doldurmaya çalışıyorum şu anda. Doldurayım ki şundan özel, özel hediyeler alacağım. Böyle veriyor, durun. Bir tane daha vardı orada. Buradan alıyoruz arkadaşlar. Şöyle sabah olmasını bekleyeceğim de. Gerek yok sabaha da ya. Güvenli bir yere geçsek şu anlık yeter. Piramidin içi uygundur da biraz sıkıntı yaşarız orada. Yok artık, mızrak atıyorlar. iki x hız. Ölsek de sıkıntı değil. Bu arada öyle bir yani ölsek de çok büyük bir problem olacağını düşünmüyorum. Kıralım. Seni kıralım hemen. Oynaması basit, zevkli ya. Klavye biraz zorluyor da zevkli yani. Yiyelim. Çiğ somon balığı yiyoruz. Malız ya. Pişirmeyi de mi beceremiyorsun hayvan? Abi hayran, abi hayran. Şimdi seni şamar çevireyim mi lan? Ölsene oğlum. Burada işlemiyor. İşte adam bize böyle efekt verebiliyor. Ha, yani öyle sıkıntı falan yapmıyoruz o konuda. Can veriyor şu an. Aha öldük. İskelete hala yenemiyorum. Aslında yenmiyor bir şeyler. Aha pusula sonunda öldüğümüze geliyormuş pusula. Şimdi e, Warp Home yerine arkadaşlar Set Home'a tıklıyoruz. Ben buradan şimdilik buraya B diyorum. Gönderiyorum. Bakın sağa geri tıkladım mı? Warp Home'a basıyorum. Ne diyorum? Hemen beni teleport diyor buraya. Aslında bu güzel bir özellik çünkü köye falan gittiğimizde sıkıntı oluşmayacak. Bunu normal e, normal survival'larda da falan da kullanırız. Bu konuda hiç sıkıntı etmeyin siz. Zaten mallıktan bol ne var?
Abi bari şunlara bir şey yap ya. Hiçbir işe yaramıyor. Modlu Survival'da da kullanırdık bu waypoint'i. Fena fikir değil ha. Düşününce bir yandan. Oo, açtık geldi. Şuraya koyalım hızlıca. Açalım. Ee, abi direkt hızlıca bir çubuk. Ver. Ver reis. Modlu eşyalarımız gördüğünüz gibi. Bir demirlik bir şey yok mu ya? Demir. Demir nerede? Görmüyorum ki. Vazgeçtim. Bir tane demir kılıç üretelim. Yeter ya şu anda bize. W değil mi oğlum bu? He. Ya W falan bana fark etmez. Gelsin lan şimdi gele. Topsu gelsin lan. Warden gelsin diyorsa. Warden da keser ki Allah. Bir de sıçraması var böyle ölünce. Aha. Gördüğünüz gibi böyle karakterler de çıkartıyor bak. Top tutuyor, çekiyor. Ben bunu profil fotoğrafı olarak eklerim. Veya a, etrafına da koyarım büyük ihtimalle ya girişte. Benim kendime ayrım yok. Niye savaşa gidiyorsam. Bakın hop. O top sıksın, biz şöyle kaçalım. Bütün tarafı sıkışınca kaçacağım. Başka çaren yok. Burayı piramit diye biz işaretleyelim. Sonra gelirim ben buraya. Oo, dur. Burada mecbur bir savaş dönecek. Kalkamadım ki ayağa. Bu arada öldüğünüz kadar da pusula geliyor size. Haberiniz olsun. Yani öldüğünüzde yok waypointlerim bitti falan değerli de yok. Çok güzel bir şey. Yani inceyle başta videonun başına birbirimizi keserik falan da. İncelim de kötü kalktı ya. Hafıza mı çekseydim? Şimdilik şurayı hızlıca set home. Julius. Dur. Ö, nerede ki?
Çöl yazılmıyor mu? Çöl yazarız. Aman şöyle çöl yaz ya. Anlarım ben bunu C L'yi. Şimdi biz buradan nasıl desem uzaklaşak abi. Bildiğiniz kendimize yeni yeni mekanlar bulalım. Oraları işaretleyelim falan. Bekleyin, şu an yeterince uzaklaştım. Warp home. Çöl. Bakın böyle hemen ışınlanıyoruz. Şakkıdı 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 bam bam. Bir de gelişmelerimiz şu an fena değil ya. Sabah olmasını bekliyorum. Sabah olsun hemen geleyim. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Hızlıca size e, ya şimdilik ev yapmayı düşünmüyorum da hiç yoktan olmazsa çöl yeri var ya, çöl tapınağı. Onu kendi himayemize katalım abi. Allah kahretsin. W ile E'yi karıştırıyorum gece olduğu için ya. Abi diğerlerini de alalım senden. Bir dakika. Bu ne? Dur. Show ores. Yüzde sıfır diyor. Bir saniye. List homes ne? Spawn point'imize spamlandık. He, anladım. Yüzde bir diyor. Q bir lan bu. Heh. Langıda lan lan langıda lan lan samsak döveci. Gümmini gümbam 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 ebegi. Langıda lan lan langıda lan lan samsak döveci. Gümmini gümbam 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 ebegi ve. Langıda lan lan langıda lan lan samsak döveci. Gümmini gümbam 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 ebegi ve. Langıda lan samsak döveci. Gümmini gümbam. Bekliyoruz, yatıyoruz ya. Az önce niye bu kadar sıkılmadın götoş?
Kıracı. Ee, e abi direkt E. Balta yapalım. Odun kıralım. Çu, çu. Tıklayalım hızlıca. Tıklayalım. Tıklayalım. Kazma değil de balta tarzı, balta türü bir şey yapmamız lazım. Koşalım şimdi abi. Hızlıca baltayı kır. Odunumuzu alalım. Lan bir de lan lan. on üç dakika olmuş lan. Neyse çöle yapsak da yeter. Oğlum odun yok ki etrafta. Nereye yapıyorsun? Maşallah hepsini kırmışık lan. Hızlı olalım. Kır abi. Kır. Bu arada telefonu aynı P C'ye çevirdim, öyle oynuyorum, haberiniz olsun. Efekt efekt veriyor. Aslında bir saniye lan. Olabilir aslında. Ee, öyle bir başlık koysam. Tamam abi, ben buldum başlığı. Adam zaten yanımda. Eleman daha doğrusu. Odunlar biraz uzakta ya. Beğenmedim bunu. Eksi özellik kısacası. Sesim bu arada az geliyorsa kusuruma bakmayın. Gece olduğu için sesli konuşamıyorum fazla. Ve bu ses gayet yeterli bence. Hatta yankı bile yapıyor. Harika yani. Allah düştük lan. Uy. Kıralım bebeğim. Odun kırmak benim işim. Çaylar. Hızlıca dörde gireceğiz. Pusula falan. Ya ayarlarız abi biz bir yerden.
Aslında Modlu Survival'a ciddiyen waypoint eklersek gayet karlı olur. Zaten waypoint özelliği arıyordum. Buldum şansıma. Tamam. Modlu Survival, birinci Modlu Survival'da e, direktman böyle bir şey yapacağım. Bu arada maskenin hayatına devam edeceğiz de. Biraz seyrek gelir. Niye gelir seyrek? E, çünkü İnce'de işte çalıştığı için ben de zaten işe gireceğim. Lise ikili olduk yani artık, değil mi? Mantıken geçmemiz lazım. Lise birde yattım. Yüksek bir lise, iyi bir lise tutturduğum için. Bu da şansa tutturduk ya zaten. Neyse hadi bakalım, Allah hayırlısını versin. Kıramıyoruz lan daha. Yetişemiyoruz. Şunları da kıralım yeter ya. Ben bir ben bir ben şunları da yapalım. Bura. Buraya ne olmuş? Oha. Çüş. Oğlum bu çöp tapınağını da ben nereye atacağım? Ee, e, envanter. Envantere geç. E, E. T ne ya? T değil. E, E. Hadi bakalım onarak. Ne örek? Başka çare mi var? Ben onarıp hemen geliyorum gençler. Arkadaşlar ben burayı biraz adam ettim daha doğrusu. Ee, sadece şuralar kaldı. Oralara ise şöyle yapmayı düşündüm ya. Maksat güzel görünsün yani. Arkasında pek bir şey olmayacak. Bu arada ilk videolarımdan biri değil, tamam belki değil ama ya yine de bu kanalda başladık, bu kanalda bitireceğiz. Her gün video atacağım. Eski videolarımı yazacağım kimisine. Yani yazacak illa bir şey bulunur gençler, unutmayın. Koyduk hepsini de kapı arttı lan. Aslında ileriki bölümlerde bu kapılarla yukarıya kapıdan şey yapabiliriz. Bir saniye. Dışarıya da küçük bir şey yapalım. Ne dersiniz? Yapacağım şey de şu ya. Kapat.
Tamam. Şimdi ee, kapatalım abi burayı. Şunu şimdi şöyle bırakalım. Hatalı konumu. Tamam. İşime gelir. Buranın bir mantığı yok şahsen ya. Öylesine koymuş yapı derler ya, aynı onun gibi bir şey. Hızlıca bitireyim de yatıp uyuyacağım ya videoyu. Tamam. Burayı sonra hani eğer bunları istersem arada bir alırım burada. Mantığı o bundan sonra. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ekranın sağına ve soluna bakmayı unutmayın. Ee, bir saniye. Eve gidelim de öyle. E. E.